Evet, bugün Gazze'de 40 bin şehit verdiğimiz için Kahramanmaraş Piazza önünden Rabbim izin verirse Kahramanmaraş Türkoğlu Şekeroba'ya doğru 40 kilometrelik 40 bin şehit için 40 kilometre diyerek yola çıktık. Rabbim izin verirse akşam 6-7 gibi Şekeroba'da olacağız ve orada basın açıklamamızı yapıp dağılacağız. Buradan Netanyahu'ya, ona destek verenlere seslenmek istiyorum. Biz Sütçü İmam torunları Rabbimin izniyle sonuna kadar Gazze'nin ve Mescid-i Aksa savunucularının yanındayız. Ve Piazza önünde şunu açık ve net söylüyoruz. Hamas'a selam, direnişe devam. Oradaki yiğitler İslam sancağını yere düşürmemek için canlarını, mallarını ortaya koydular. Biz bir vefa borcu olarak oradaki gençlerimizin ve çocuklarımızın 6 Şubat'ta ceplerindeki son harçlığını bize göndererek ve ayrıca Çanakkale'de Kurtuluş Savaşı'nda 15 Temmuz'da dualarıyla ve yanımızda olarak bize destek verdikleri için biz onlara sahip çıkmak için bugün buradayız. Ve tekrar ve tekrar söylüyoruz. Kahramanmaraş platformu ve Kahramanmaraş STK'ları olarak açtığımız Gazze nöbet çadırımız halen devam etmekte ve bu çadıra tüm Kahramanmaraşlıları tekrardan davet ediyorum. Gazze'ye selam, direnişe devam. Rabbim yolumuzu bahtımızı açık etsin inşallah. Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık. Tekbir!
Direnişe devam.
Kaldırımda yürüyoruz inşallah. Burada karşıya geçene kadar. Hamas'a selam, direnişe devam. Kardeşlerimize Rabbim ebeden razı olsun. Rabbim zihin açıklığı versin inşallah.